Merhabalar. Bugün Bade ile eski masamızı, abimizden kalma masamızı e, boyayacağız. Önce düz zemin yapacağız beyaz.
Evet ama böyle böyle yapacağım.
Evet. Sonra üzerine patateslerle, patatesleri kuaj boyayla boyayıp baskı yapacağız.
Sonra böyle
Bakalım. Evet, el baskısı da yapacağız. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Heyecanla bekliyoruz.
gelmeyecek.
Biraz daha sert bas bakalım kızım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Öğreneceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Biz masamızı boyadık. Şimdi el baskısı yapacağız.
Evet, masayı boyadık ama dışarıda boyadık. Biraz sprey boya olduğu için, Bade'ye zarar vermemesi için dışarıda boyadık. Biz de orada şimdi masamız kururken patateslerimizi hazırlıyoruz Bade ile.
Bu.
Evet arkadaşlar, Bade ile masayı hızlı kurusun diye fönle kuruttuk. Çabuk bitirelim istedik. Ee, şimdi bu arada evimizdeki...
Bunu bununla, bunu bununla yaptı.
Göster bakalım hangisini hangisiyle yaptın Bade?
Şunu şununla yaptı.
Evet, göster. Patatesini de göster. Gösterebilirsin. Diğer elini de kullanabilirsin. Evet, çok güzel olmuş Bade. Süper. Evet.
Şimdi değil.
Başka ne yaptın?
Ya da kalp.
Göster bakalım. Oo, çok güzel olmuş. Kalbini ne renge boyamak istiyorsun?
Hmm, şey.
Yeşil mi? Tamam.
Bir de kırmızı oldu.
Olur. Bir kırmızı bir yeşil kalp boyayalım. Başka ne yapalım?
Başka da şu
O ne? Onu göremedim. Ne şekli o Bade?
ördek şekli.
O çok güzelmiş. Ördeği ne renge boyamak istiyorsun?
Hmm, bakayım beyaz, siyah.
Beyaz, siyah, o da olur. Sarı da güzel olur ördek. Ne dersin?
Onun sarısı birazcık eski görünüyor ama kullanalım.
Tamam, tamam olur. Şimdi o zaman hadi yavaş yavaş e, paletimize boyaları minik minik dökelim. Hadi bakalım başla.
Ay. Alalım.
Al bakalım paletin önüne.
Yavaş.
Evet, şimdi minik minik boyalardan döküyoruz.
Şu.
Evet, minicik üst kapağını. Evet, aç, aç bakalım.
Açılmıyor.
Aferin Bade, süper. Yeter. Evet. Başka renk dökelim şimdi.
Tabii. Çekeceğim.
<laughs> Hadi bakalım. O ne renk bu arada?
Kırmızı.
Süper. Hadi bakalım. Dök bakalım kırmızı.
Şimdi içini böyle.
Olur, olur. Oraya da dökebilirsin.
Kırmızı yap.
Çok güzel oldu. Evet.
Niye gelmiyor?
Biraz daha sert sıkabilirsin. Yardım edeyim. Tamam. Bence yeter.
<laughs> Şimdi.
Bence yeşil yapalım. Yeşile ne dersin?
Hayır, bundan yapalım.
Beyaz. Tamam.
Ay.
Yardım edeyim. Biraz bunların ağzı sıkı dökülmesin diye. Al bakalım.
<laughs> Bunu da bana kal.
Evet.
Ay.
Ben yardım edeyim. Biraz yukarıdan sık. Bunun rengi neydi? Bu arada unuttum ben. Ne renkti bu?
Ee, beyaz.
Beyaz, tamam.
Şimdi siyah.
Siyah, tamam.
Dökülecek galiba.
Yardım ister misin?
İstemem.
Tamam. Biraz ben istersen üst kapaklarını ben açayım, sen dök. Al. Hadi bakalım. Şöyle çevireyim mi?
Şimdi bu.
Daha rahat olsun. Süper. Evet, bence yeter o kadar siyah.
Tamam.
Süpersin.
Kapatalım.
Kapattık.
Şimdi bu.
Evet, şimdi yeşilimizi hazırlayalım.
Açtım ben. Ay.
Ha, bir şey olmaz. Sileriz elimizi. Yavaş.
Ben kendim açtım.
Tamam.
Şimdi şunu Of. Yetmez mi?
Bence azıcık daha sıkabilirsin.
Tamamdır.
Tamamdır. Kapatalım. Hı. İstersen önce bir ellerini silerek başla. Olur mu?
Hı hı.
Tamam.
Çıkmıyor daha.
Tamam. Kuruyunca sonra yıkayıp. Şimdi bence renkler tamam herhalde. Bu hangi renkti bu arada?
Şurada.
Sanki sarı burada var.
Anne biraz da olması lazım.
Tamam. Biraz daha dökelim o zaman. Yardım.
Sen döktün mü?
Ben dökmedim. Sen dökmüşsün sarı. Açayım ister misin?
Ay birazcık daha dökmem lazım.
Hadi bakalım.
Yetmedi.
Birazcık daha dök o zaman. Sonra başlayalım boyama yapmaya.
Ay. Buraya ne dökeceğiz?
Tamam, bence yeter. Kapatabilirsin. Süper.
Elimi boyamasın.
Evet. Şimdi fırçamızı alalım. Hadi bakalım.
Anne buraya ne koyduk?
Hangi renkten başlayalım? Önce ne boyayacaksın ona karar ver. Hangi deseni boyamak istiyorsun?
Buraya ne koyacağız?
Onlara gerek yok. Boş kalabilir. Ördek yapalım mı önce? Hadi bakalım gel. Yavaş. Sadece ördeği boyayacağız. Bu arada ilk defa e, patates baskısı yapıyor Bade. Daha önce hiç yapmamıştık. İlk defa bakalım nasıl olacak. Biz de merak ediyoruz açıkçası. Daha önce böyle bir etkinlik yapmadık. Bu masa bu arada abimizden kalma eski bir masa. Depomuzdan çıkarttık. Ee, hem dönüştürelim hem de kullanalım istedik açıkçası. Bade'nin yeni masası olacak. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Şimdi Badeciğim bunu ben gösteriyorum. Bade çünkü ilk defa yapıyor. Böyle istediğin yere koyup bastıracaksın üzerine Badeciğim. Evet, yapıştır. Üzerini tut bakalım. Kıpırdatmaman lazım ki desen güzel çıksın. Tamam, bırak bakalım şimdi elini. Evet. Çok kaydırırsan desenin biraz yamuk olabilir.
Anne burası.
Aa, bir daha boyayalım. Bir daha boyayalım. Al.
Ben ondan yapmayacağım bir daha.
Yap yap, güzel oldu. Bir tane daha yapalım şimdi.
Var.
Biraz boya. Al bakalım. Sen boya, daha güzel boyuyorsun çünkü.
Ama çok güzel.
Süpersin. Evet. Sadece bırak bence. Öyle kayıyor çünkü desen tam çıkmıyor. Direkt bırak. Tuttum ben.
Evet.
Elin tutma, bozulur.
Tamam hadi tutmuyorum, bozulmasın. Hadi bakalım kaldıralım, nasıl bir şey oldu. Hoppala, bir ördek daha. Bir tane daha ördek yapalım sarı.
Anne şu kart yok.
Kalp mi yapalım? Tamam, bunu kenara koydum. O zaman fırçamızı temizleyelim.
Ver ver.
Fırçamızı temizleyelim.
Evet öyle olmaz.
Evet.
Karışır.
Aynen öyle. Şimdi al bakalım kırmızı kalp yap bakalım bir tane, nasıl bir şey olacak.
Gitsene onu.
Hadi bakalım.
Ya.
Siyah kalp mi yapacağız? Çok değişik oldu bu.
Ama vede olsun, ben verdim ya.
Hadi yap bakalım. Lezle. Hmm, güzel.
A, D, D, D. Bir de V.
Söyle bakalım.
A, D, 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 X, D, D.
Aa, süper.
Hadi yapalım.
Hadi bakalım devam edelim.
Arkadaşım dediği var.
Arkadaşın kim o arkadaşın?
Ey.
Tamam. Hmm. Hadi bakalım. Hangi renkti bu arada bu? Rengini unuttum ben bunun.
Siyah.
Siyah. Tamam.
Ben biliyorum yenge, sen biliyor musun?
Bilmiyordum, öğrendim. Teşekkür ederim bana öğrettiğin için. O çok güzel oldu sanki. Evet.
Bir.
Ver bakalım, fırçanı tutayım o arada istersen. Tamam. Kaldır bakalım. Hoppa. Biraz daha boyamalısın bence.
Boya.
Çünkü az gelmiş sanki boyası. Bir daha başka yere yap bakalım. Aa, kaldır bakalım. Oo. Bir tane daha. Tamam. Şimdi bir de başka renk yapalım. Çok oldu siyah sanki. Ne dersin? Başka renk yapalım mı?
Tamam, silelim bunu.
Bunu sileyim ben. Sen o zaman orada bir tane yeşil ağaç yap. Ne dersin? Hadi bakalım.
Ver bakalım.
Tut bakalım.
Sil. Böyle olmaz.
Ben orayı heh, sildim onu. Sen şimdi yeşil bir tane ağaç yap. Hadi bakalım. Bak şu boşluklara yeşil ağaç yap.
Ha böyle.
Bir şey olmaz.
Olmuyor.
Ben bakalım. Biraz daha silelim o zaman.
Çünkü çok kötü.
Tamam. Hı.
Kırmızı bu sefer.
Bence yeşil yap. Yapraklar yeşil olur ya. Ne dersin? Hadi bakalım iyi.
Sen de değilse ben yapayım.
Evet. Ben de senin siyah patatesini temizleyeyim o arada.
Olur.
Tamam mı?
İsterim.
Ben senin siyah patatesini temizliyorum.
Şimdi boyayalım çünkü.
Bu arada o ne renkti?
Ee, beyaz.
Yok, şu an sürdüğün renk ne?
Ee, aynı şey.
Anlamadım rengini, duyamadım. Ne renk o?
Bir şey.
Yeşil. İngilizcesi neydi?
Bilmiyorum.
Aa, unuttun mu? Sanki green miydi acaba?
Gri.
Değil mi? Green miydi? Yok, yanlış mı söylüyorum ya? Neydi ya? Bade biliyordun sanki sen onun İngilizcesini.
Bilmiyorum.
Unuttuk o zaman.
Gi, gi, girince. Al, al.
<laughs> Tamam. Ver bakalım fırçayı.
Şimdi şöyle ama
Ya, sadece direkt koy bırak. Bırak. Evet, öyle kalsın bence. Oynatınca biraz e, şey yapıyor. Kayıyor. Desenimiz tam çıkmıyor. Bakalım ama nasıl bir şey olacak. Evet, kurumuş mu?
Tamam.
Şimdi bir tane kırmızı kalp yapalım. Ne dersin?
Bu
O kalsın istersen, kurusun orada. Biraz bastır. Bastır biraz.
tamam.
Tamam.
Ver şimdi onu.
Bir tane kırmızı kalp. Hiç kırmızı kalbimiz yok.
Tamam.
Evet. Bir tane kırmızı kalp yapıyoruz. Kırmızı beyaz. Oo, çok güzel. Hadi bakalım.
Oo, çok krem karıştırıyorum.
Bakalım nasıl, nasıl bir renk çıkacak ortaya. Çok merak ettim şu an.
Pembe.
Kırmızı ve beyaz karıştı. Pembe mi oldu?
Bak.
Süper.
Şey
Evet. Her yerini boya bakalım güzelce ne. Şu köşesi kalmış. Şurayı da boya.
birazcık taşmış ama neyse.
Olsun, o kadar olacak. İlk defa yapıyoruz çünkü. Evet. Ver bakalım.
Silme gerek yok.
Silmeyeyim, tamam.
Karışık oldu.
Şunu alalım bakalım oradan. Heh. Buna bir, daha, bir tane daha yeşil yapalım bence buraya patates. Ne dersin? Sonra. İster misin?
Senin yine karışık oldu.
Tamam. Hadi bakalım bir kalp daha yapalım. Şöyle. Hoppa.
Şu, şu,
Hoppa. Hadi bakalım al birazcık daha boya.
şu, şu. Bak karıştırdım iki.
Hangi renk olacak o zaman bu?
İki tane bir şey var.
Çok karışık bir renk oldu şu an. Ne renk çıkacak bilmiyorum ortaya. Bade bütün renkleri şu an birbirine kattı. Değişik bir kalp rengi oldu şu an.
Bir şey çıkmadı.
Değişik bir renk oldu, evet. Hadi bakalım.
Bana istemiyorum da.
Sileyim ben o zaman. Sen onu bir tane baskı yap bir yere, boş bir yere yap.
Sil.
Evet, çok bulandı sanki Bade.
Bu ne?
<laughs>
Bu ne be? Çok kötü oldu.
Bence de. Ben onu temizleyeyim. Onu ben temizleyeyim. Ver bakalım.
Böyle yapalım. Al.
Yo, rengarenk oldu masamız bu arada. Gel bakalım. Sen o zaman bir tane daha ördek yapmak ister misin? Al bakalım.
Silebilirsin.
Sildim sildim. Üzerine şimdi bir daha boyayabilirsin ördeği.
İstediğini
Kırmızı ördek yap. Kırmızı ördek. O pembe ördek çıkacak gene ortaya. Hadi bakalım. Nasıl bir şey olacak merak ediyorum şu an. Sarı, kırmızı, beyaz. Hepsi birbirine girdi şu an.
Dur bir de şundan.
Bence çok karıştı ama. Rengi çok kötü olacak bu sefer.
Güzel olacak. Sen merak etme.
Hadi bakalım, yap bakalım. Çok merak ediyorum ama nasıl merak etmeyeyim ya.
Ben de çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Renkli renkli bir masamız oldu.
Ay düşecek elimden ya, yere düşecek.
Düşmez düşmez. Sen sıkı tutarsın onu. Hadi bakalım. Bence yeter artık. Çok merak ediyorum şu an nasıl bir renk çıkacak.
Wow.
Çok merak ediyorum. Yapıştır. Yapıştır. Ben yapıştırayım mı bu seferkini?
Ve ben yapacağım.
Hadi sen yapıştır bakalım.
Bozulma.
Tamam.
Şimdi elimi boyayacağım.
Şimdi hadi ben bir de el baskısı yapacaktık. Doğru. Bunu alıyorum ben. Şöyle alayım.
Al.
Ben şimdi bir de el baskısı merak etmiştim. Evet. Evet. Ben bunu aldım.
El bak.
Buraya da bir el baskısı yapalım o zaman. Hadi bakalım. El baskısı yapıyoruz.
Anne bir de şu kırmızıdan al.
Bence de kırmızıdan da al bakalım. Hı. Çok güzel oldu sanki kırmızı parmaklar. Evet. Bu arada parmaklarını sayabiliyor musun Bade?
Hayır, saymayacağım.
Bir, iki, üç, dört.
Saymayacağım.
Aa, şuraya. Hoppala. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Aa, çünkü orayı boyamadın.
Ama bu çıkmıyor.
Orası kurudu. O yüzden. Bence birazcık daha sür kırmızıdan. Ne dersin? Biraz daha sür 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 sür. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hızlı sürmen lazım. Çünkü guaj boya hemen bu kuruyor. Çok hızlı kuruyor. O yüzden evet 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 çabuk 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 parmakları da hemen hızlı geç, hızlı geç.
Anne orayı zaten boyadık.
Ama birazcık daha sürmen lazım yoksa kuruyacak. Kuruduğunda iz yapmıyor elin. Hadi bakalım yapıştır bakalım nasıl bir şey oldu merak ettim şu an.
Ben bir yiyeyim.
Hadi. Hoppa hoppa hoppa. Hop. Aa, bu sefer oldu. Çok tatlı. Al bakalım temizle artık ellerini. Bugünlük bu kadar yeter mi Badeciğim?
Hayır.
Bir dahaki boyada, bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere diyelim mi arkadaşlarımızla?
Hayır. Bir daha.
Bir daha mı yapalım? Hadi o zaman bir tane daha yap, sonra toplayalım buraları. Ne dersin?
Toplama.
Toplamayayım mı?
Aa, İstemiyorum.
Tamam. Hadi. Tamam. Hadi iste. Ne yapmak istiyorsun şu an? Söyle. Ver bakalım.
Bunların rengini karıştıracağım.
Hadi karıştır bakalım. Bir de karıştır.
Alayım.
Hadi bir tane karıştır. Vereyim.
Arkadaşlar ettiğimiz bitti. Çok yorulduk. Bir daha sonra da bir daha yaparız. Görüşürüz.